Selam arkadaşlar, bu hafta sizler için BMW 2018 model 520i G30 serisini inceleyeceğiz. Aracı ortalama 7000-8000 kilometre gibi bir kullanım sağlayacağız. Yakıt tüketimini, yol tutuşunu, performansını hep birlikte inceleyeceğiz sizlerle. Bu arada kanalımız 1500 aboneye ulaştı sayenizde. Yorumlar, beğeniler bizleri gerçekten mutlu ediyor. Ufak bir anket tarzı bir şey yapmak istedik kanalımızda sizler için. Önümüzdeki videoda hangi marka model aracı incelememizi istiyorsanız yorum bölümüne yazarsanız biz de o değerlendirme yapıp içinden seçeceğimiz bir markayı sizlere tekrar inceleme yapıp kanalımızda izleyebilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar rica ediyorum, yorum bölümüne hangi marka model araçların incelenmesini istiyorsanız bizlere bildirirseniz biz de en kısa zamanda bir karşılaştığım yorumlarda toplandığın araçların hepsini çekip sizlerle paylaşacağız. Bizi izlemeye devam edin.